Günaydın. Selamlar.
Günaydın.
Şu an bu vloga telefonla başlıyorum. Neden? <laughs>
Hilal'e dedim ki kamerayı al getir. Kamerayı getirmiş. Bekledim şarj aletini ya da işte şeyini falan getirdim. Yedek pili de yok. Yok dedi, öyle kamerayı aldım çıktım dedi. Az önce açtık. Baktık ekranda bir yazı. Pil bitti.
Ya normalde hayatta unutmam da böyle şeyleri. Alelacele çıktım. Ayarlamam gereken başka şeyler vardı. Kamera düşündüğüm en son şey. Üzerinize alınmayın. Tabii ki sizi düşünüyorum ama.
Bir de ben direkt aklıma geldiği gibi Hilal'e mesaj attım, Hilal vlog kamerasını unutma. Ama tabii hani ekstradan işte şarj aletini, <laughs> hafıza kartını, şunu bunu bir hatırlatmama gerek olmaz diye düşündüm.
Hafıza kartını aldım Tuğçe.
Neyse ki hafıza kartını almış. Öyle kameramız yok. Telefonda da çok çirkin çıkıyoruz ya.
Of evet, niye böyle yapıyor? Neyse. Bugün benim için heyecanlı ve güzel bir gün. Dergi çekimine gidiyoruz. El ele çekimine gidiyoruz. Bakalım inşallah güzel olacak. Kadınlar Günü konsepti çok anlamlı bir çekim aynı zamanda.
Güzel, anlamlı.
Heyecanlıyım. Ama tabii ki neredeyiz? Trafikteyiz. Korkunç bir trafik var. Bir de kar yağıyor. Kar bitti dediler aslında dün.
Vallahi ben de dün bitti gibi geldi bana da ama bitmemiş demek ki. Bak buralarda daha çok var.
Evet, bizim orada hiç yok. Bizim orada gerçekten hiç kar yok. Ben anlamıyorum. Kar böyle en şiddetli yağdığı anda yağıyor oraya. Ondan sonra eriyor tamamen. Biz hiç kar mar görmüyoruz. Ay bu mont beni sekiz yüz kilo gösteriyor.
<laughs> Güzel ama.
Bildiğin kar yağıyor.
Karlar.
Evet.
Karlar. Kaç senedir hiç bu kadar kar görmemiştik herhalde, değil mi?
Evet.
İlk ben İstanbul'a geldiğimde bir sağlam kar oldu. Kaç senedir kar yağmıyor.
Aa bir dakika hatırladım.
Biz Mehmet'lik, Mehmet küçücüktü. Düşün o zaman Mehmet küçücüktü.
Doğa sen Mehmet'i hatırlıyorsun. Ben de biz Gülcan'la ta eski evde Gülcan'la biz oyun oynamaya çıkmıştık.
Aynen Gülcan da vardı. O işte. O zaman.
Sen hastaneye nöbete gitmiştin.
Aynen. Aynen. O zamandı.
Evet o zaman çok... Arkadaşlar biz ısınamıyoruz.
Bizim ev çok soğuk.
<laughs> Yemin ederim ısınamıyoruz. Acayip soğuk.
Çok acayip bir soğuk. Hilal'lerin evi bildiğin esiyor.
İnanılmaz soğuk. Aynen.
<laughs> Poyraz.
<laughs> Odamdan çıkmak istemiyorum ben.
Poyraz alıyor.
Salon çok şey kötü. Hol ve salon olayı.
Evet. Benim odam da çok serin oluyor bizim evde.
Tuğçe'nin doğru orada.
Ben şey diyorum. Hani evde miyiz, sokakta mıyız belli değil. Sokaktayım. O kadar soğuk ki sokaktayım. Hazırlanıyoruz.
Ha?
Deneyelim. Bakalım nasıl olacağız. Tamam. Ben şey olayım.
O kadar farklı ki değil mi? Burada duruşuyla fotoğrafta, evet.
Fotoğrafta şununla alakası yok.
İlk başta korktum. Kırmızı ve parlak eşarptan. Ama fotoğraflar çok güzel oldu değil mi?
Fotoğraflar çok güzel. Gerçekten çok güzel oldu.
Gerçekten çok hoş oldu. Ay giyerim. Vloguma çıkmak ister misin? Ya sen aslında <laughs> eşarbımı anlatıyordum
Hemen çıkmak ister misin derken evet çıkmak.
Bu kadar saç uzattım pardon
da.
Şeyda evet.
da.
Gerçekten nasıl bu kadar uzattın? Çok güzel olmuş ama. Diyorum eşarbımı anlatıyordum.
Evet, Hilal Hanım'ın bugün eşarbını ikna etmek için e, uzun bir çaba sarf ettim.
<laughs> Ama bak şimdi takipçilerim de yazacaklar yoruma. Normalde parlak ve kırmızı eşarp çok zor. Ama dergide hiç öyle olmadı.
Arkadaşlar, Balenciaga görünce bayılıyorsunuz.
Evet, gerçekten öyle.
Yaptık oldu.
Stylingim de çok güzel. Tamam, onları da giy.
Hadi giyelim.
Şarj oldu mu? <laughs> Çekim bitti, şarj oldu.
Kamerayı şarj ettik ama çekim bitti gerçekten.
Bitti. Gidiyoruz. Yalnız şey, sabah ben bir kere kendim herhalde elime aldığımda çektim değil mi?
Aynen. İyi günler.
Kolay gelsin. O saatten beri değişimim. Sağdan mıydı?
Kafamız karıştı.
Evet, şuradan. Vallahi bura. Evet bura. <laughs> Hiç, hiç böyle bir çıkış yok gibi, böyle hiçliğe doğru gidiyormuşuz gibi hissettim ama. Aa, karlar erimiş. Gelirken buralar hep karda erimişler. Keklerinizi yemediniz diye bunları <laughs> verdiler.
Çok tatlılar.
Gerçekten çok tatlı bir ekip ya. Çok keyifliydi. Burada park yeri bulamadım diye arabayı <laughs> bilinmezliğe park ettim.
İnşallah araba duruyordur.
İnşallah duruyordur.
Benim korkum o.
İlginç bir yerdi. Böyle terk edilmiş bir benzinliğin içinde <laughs> terk edilmiş. Yan tarafta bir muşambanın <laughs> yanına koydum.
Muşamba diyor.
<laughs> Yine sakız çiğniyor. <laughs> Ne zaman Mehmet'i çeksem story'e falan veya böyle videoya, diyorlar kardeşin niye hep sakız çiğniyor? Aslında hep öyle denk geliyor ama ne tedavisi oluyor?
Plak.
Plak tedavisi görüyor. O yüzden genelde sakız çiğniyor.
Dişlerim kaşınıyor.
Bebek misin oğlum?
Ya habire dönüyor ya.
<laughs>
Döndüğü için çıkarınca kaşınıyor, onun işte çiğnemesi.
Şeye böyle diyorum, kardeşine niye Mehmet diyorsun? Çünkü böyledir. Adın Tolga'dır. Herkes sana Tolga der. <laughs> Ama ablan gelir Mehmet. <laughs> O ses bana mı çıkıyor?
Senden çıktı. Rezil oldum.
<laughs> Bir şey olmaz. Kızlar yabancı değil. Şimdi vergi daireleri... Aa, Allah söyledi, vergi dairesi değil, yok. <laughs> Devlet daireleri peşimi bırakmadığı için ee, şimdi başka bir devlet dairesine daha gidiyoruz. Ondan sonra alışveriş yapacağız. Normalde mutfak alışverişlerine ben pek ben gelmezdim. Çünkü paşamın evdeki tek görevi mutfak alışverişi. Başka hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey. Hiç. Ee, yemek yapıyor çok güzel ama yaptığı yemekler Allah bilir, böyle bir şey. Protein, böyle pilav milav, beş kilo makarna, işte dört kilo tavuk, öyle şeyler yiyor. O yüzden çok <laughs> beraber yemek yiyemiyoruz. Bilmem kime gücendin. Hadi gel anlat bana. <laughs> Niye uyarmıyorsun ya?
Dur, adama çarpacaksın ya.
Bekle, adama çarpacaksın.
Şuradan bir tane şey al.
Ve <laughs> restoranlarımız. Oğuzhan'ın şeyi gibi. Restoran.
Ha. Sanki platin. Şunu bir konuşalım.
Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ay teşekkür ederim, çok sağ olun. Kadınlar Günü diye şey çalıyorlardı ya.
Ha, karanfil, karanfil mi?
Aynen. Videosunu çekiyordum böyle vlog koymak için. Bana verdiler. Bizim ev böyle eski bir ev. O yüzden şeyleri çok tıkanıyor. Böyle lavaboları falan. Ee, emlakçımızı aradım ilk tuttuğumuzda. Dedim böyle böyle lavabo tıkan böyle yapıyor. Yani lavabo aç kullanmak lazım devamlı olarak ama böyle dandik olanlardan değil, dandik lavabo aç. <laughs> Dandik lavabo aç ne demek ki? Ben en iyisi şu fırsat paketinden alayım. Şimdi maskemi açtım diye kızacaksınız. Etrafta kimse yok benden başka, o yüzden açtım. Ekmekten çok lavabo aç gerçekten alıyoruz. En sevdiğim. Bakın en sevdiğim çöp poşeti bu. İnanılmaz kalın, çok sağlam, kocaman. Asla bundan poşetin yırtılıp da çay may bir şey aktığını görmedim. Buna bayılıyorum. Çok büyük ama. Hatta böyle bir şey ayırıp koca kıyafet falan <laughs> vereceğim zaman da hep bununla veriyorum. Çok güzel oluyor. Bayılıyorum buna. Hatta ben buna bir tane daha aldım. Sizce en güzel çay hangisi? Özellikle Rizeli takipçilerime soruyorum.
Çaykur tiryaki diyen var. Lipton Doğu Karadeniz diyen var. Hmm. Ama galiba Çaykur tiryaki alacağım. Değil mi? Bunu alayım. Ama bunun büyük boyu var.
O küçük ama.
Şunu alayım. Metro direkt babamlık bir yer. Harika. Babama diyorsun ki baba makarna alır mısın? Babam kaç kilo alıyor?
yedi yüz.
Aa, kameramın şarjı bitecek. Şimdi bundan sonra mekanım burası. Abur cubur reyonları değil. Neden? Çünkü pilatese başladım. Hocam izliyor. Şey, bunu kapatıp abur cubur alacağım falan diyormuş. Hayır tabii ki. Şimdi en iyi yulaf hangisi acaba? Evet, en iyi yulaf hangisi? Sanki ablam şu mu diyordu?
Çikolata aynen. En iyisi o.
En iyi bu mu? Bu ne farkı ne bunun yani?
Ya biri bu atların yediğine daha yakın, diğeri daha kaliteli işte. Öyle.
<laughs> Açıklamaya bak. Bu atların yediğine daha iyi. Selam. Günaydın. En son galiba erkek kardeşimle marketteyken çektim. Ondan sonra bir şey çekmedim. Arkadaşlar çok hamlamışım. Bu dışarıda vlog çekme olayını bir türlü şey yapamadım. Hatırlayamadım. <laughs> Çünkü ne dışarıdayız aylardır ne de ben vlog çekiyorum aylardır. <laughs> Neyse. Eğer bu videomu izlerseniz alışırım. Bir sürü çekerim. Şimdi e, Tuğçe'yi almaya gidiyorum. Kızlarla, bizim kızlarla kahvaltı yapacağız. E, bu aralar çok pis boğazım. Öyle böyle değil. Yani hani sürekli böyle serpme kahvaltılar, işte böyle bir dolu masayı yemek istiyorum falan. Ama zaten yanaklarımdan da bunu anlıyorsunuz. Yola çıktığımdan beri en çok bu kadar hızlandım. on sekiz on dokuz kilometre hızla gidiyorum. Neyse ki köprü yoluna girdik. Tam diyorum ki kıymetinizi bilin. Sizin için ta Kadıköy'den kalktım buraya kahvaltıya geldim diyecektim Kadıköy'den.
Nereden kalktın? Ben de Başakşehir'den kalktım geldim.
Yemişler. <laughs>
Yedik abi. <laughs> Vallahi yedik abi. Ya yediden beri ayaktayım.
Nezaket desen yok.
Mu arkadaş?
Evet.
YouTuber mı?
Aynen.
Gerçekten. Tamam, kurun şuraya bir yere.
<laughs> Bayağı alışkınsın. Ee, buraya kuramam herhalde. Çok yakın ama.
Yenisi, yenisini getireyim.
<laughs> Sadece açılıp çıkıyor.
Gülmek istiyorum.
Sadece sizi çekiyor menemen yerken.
Evet. Benimle Cumhurbaşkanı diye dalga geçiyorlar.
Lina'ya oyuncak alıyoruz.
İşte benim
Bakın bunu ben beğendim. Çok güzel, bak göstereyim.
Hera var içinde.
Köpek bu ya. Sen de.
Hera var içinde diyor.
Ya ama şey işte evcil hayvan şeyi olur, kültürü olur. Hem taşıma kabı var hem de evcil hayvan için gerekli her şey var içinde. Çok tatlı. Tuğçe bak şunlar tam bizlik ya, harika.
Oyun kumu. Hmm.
Oyun bak bir dokunsana, bak şunu göstereyim gel. <laughs> Ben bununla oynamak istiyorum. Bak şimdi bak.
Oha bakayım.
Aa bir dakika.
Ne bu? Çok güzel değil mi?
Zaten bak bizim gibi ruh hastaları bastıra bastıra normalde böyle yuvarlak olması lazım mı?
Sanki o hacmi azalıyor gibi. Baksana bak. Ay çok değişik.
Yok ki bir dakika dur, ne yazıyor? Rotate basılı. Ne bu ya? Hilal slime maceramızı hatırlayalım mı?
Sus ya. Biz Tuğçe.
Biz bir kere slime aldık yine böyle bir yerden.
Elif aldı Elif.
Pardon, ben slime akışkandı, aşırı akışkandı.
Aynen.
Ben onu bir döktüm, saçıma, yerlere, her yere slime bulaşmıştı.
Ve saçından çıkmadı günlerce.
Çıkmadı günlerce. Kafamda slime'la gezdim. Neyse.
Bizim zamanımızda yoktu böyle şeyler. Neler neler. Bu da Fatma teyzeye puzzle almış.
Annemin hediyesi bu da. Puzzle istiyordu benden.
<laughs> Lina ve Fatma teyzeye. Güzel bir aralık yani. Almadın mı daha?
Hayır abi, ben Rusya'daydım ya. Rusya'ya açıldıysanız haberim yok.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bitmiş. Sanki şey dergiyi ben yazdım ya. Aa burada kim varmış? Ben varmışım. <laughs> Ay siz Tuğçe'nin, eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız mükemmel bir fotoğrafı vardı. Onu görmemişsinizdir. Onu şuraya böyle kocaman koyalım. Kankam ve ben. En yakın arkadaşım.
Ben onunla takılıyorum ya.
Aynen, en yakın arkadaşım dergiye çıkmıştır.
Ben onunla takılıyorum. Ben zaten bunu böyle...
Benimle dalga geçtin. Benimle dalga geçtin, her şeyi yaşıyorsun.
Evet, gerçekten öyle.
Ne işiniz var burada?
Telefon almaya geldim.
Troya girdi ve telefon alıyor şu an.
Bakayım dedim. Bir bakmış kendim ki ama telefonum çok eskidi. Ne yapayım?
Tipe bakın. Sıra vardı, içeri girmedi, böyle bekliyor. Canım hayırlı olsun.
Sağ ol aşkım.
Böyle ekmek alır gibi oturmuş olmadı ama.
Vallahi ben böyle olmasını beklemiyordum ama gelmişken artık alayım dedim.
Çok teşekkürler, iyi çalışmalar.
İyi çalışmalar. Ayşenur nerede?
Aa, amca çok tatlı. Normalde önde sıra vardı ya, ben seni bekliyorum diye seni içer bana böyle yapıyor.
Ha.
Bak herkes gel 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 diyor bana.
Bana da öyle dedi. Arkadaşlarım burada mı dedi, gittiler. Dedim gelecekler. O zaman sen git, onları da alırım ben dedi.
Çok tatlı amca.
<laughs> Diğer adam uyudu zaten salak.
Ya kendimi çok çirkin hissediyorum. üç dört gündür böyleyim.
Ya abartma be.
Ya biliyorum ben öyle değilim aa falan. Çirkinim yani, o yüzden diyorum.
Gayet güzelsiniz. Yazar mısınız? Çok güzel.
Hadi oradan be. Yorum almak için falan demedik herhalde.
Ben yorum almak için dedim. <laughs> Bana cevap verin, bana yorum alın.
<laughs> Ya şeyden galiba ha. Kaşlarım aşırı koyu geliyor bana. Çok koyulaştı. Boyasam mı acaba kaşlarımı? Ben koyu kaş yakıştırmıyorum kendime. Ben şey yapayım, eve gidince kırayım biraz rengini. Çok kötü kaş maceralarım oluyor.
Kırayım diye, evet tam onu diyecektim.
<laughs>
Eve gidince kendin kırma lütfen.
Kendim yapacağım. Öğrendim.
Hadi inşallah.
Böyle sürüyorlar. Benim çok güçlü bir kaş açıcım var. Sürüp hemen silmen gerekiyormuş. Aşırı güçlü o yüzden. Ayşenur kaybettik bu arada. Yine basmış gitmiş nereye gittiyse. Hala da şey bulamadım. Şarj aleti falan bulamadım. Bayılıyorum buna, çok güzel kokuyor. Neden netlemedim mi? Çok güzel kokuyor.
Aa evet doğru. O bugün az önce gördüğümüz değil mi?
Tuğçe ne yapıyorsun?
Telefon kuruyorum.
Oturdu zaten, sipariş vermeden telefon kurmaya başladı.
Arkada da tel kadayıfı tatlı.
Aa benim o. Hı.
<laughs> Şey diyorum, Steve'cim beğendin mi bebeğim yüzüğümü?
<laughs> Şimdi senden başka var mı? Yok. Oturduğun yerde böyle.
Abi boş ya.
Bayağıdır konuşuyordum da.
<laughs> Kayıtta değilmiş.
Kayıtta değilmiş.
Ne bildiğin iki dakikalık görüntü boşa gitti Hilal.
Of. Gerçekten boşa gitti. Diyorum ki Kadıköy'ümüze geldik. <laughs> Canımız Kadıköy'ümüz.
Evimizdeyiz, yuvamızdayız diyorum. Başka yerde rahat edemiyoruz.
Başka yerde huzurlu olamıyorum diyor. Öyle ya, hakikaten Kadıköy'ü çok seviyorum ama her yerini ama. Şimdi şey doktoruma gidiyorum. Sanırım üçüncü aya girdim aynen. E, doktorum üçüncü dördüncü ayda böyle sivilcelenmen olabilir demişti. Şurada bu küçülmüş hali devasa çok acılı bir şey çıktı böyle. Ee, bir de buramda var. Bakalım bir de ellerim. Ee, şu an kamerada çok anlaşılmıyor galiba ama ellerim egzama oldu. Bir de onun için bir ilaç isteyeceğim. Bir de sanırım <laughs> ben bunu bilmiyordum. Roaccutane kullanırken spor yapılmıyormuş. Yasakmış sanırım. Ama ben öyle ağır bir spor yapmıyorum. Yani hani pilates, esneme hareketleri yapıyorum neredeyse. Bir soracağım onda. Elim çok ağrıdı ben. Bak işte bu yüzden pilates yapmam lazım. Şu kamerayı tutarken hemen kolum ağrıyor. Niye? Çünkü, çünkü kas diye bir şey yok.
Ağır ama bu da.
Hiç yok. Hep yağ.
Evet ya. Hilal üç kiloyu zor kaldırıyorsun.
Gerçekten öyle hiç kol gücüm yok. Gerçekten artık e, kas kütlemi arttırmam lazımdı. Bu arada hani kas kütleni arttırmak için <laughs> vücudunda bir kas olması lazım dermişim. Hakikaten hiç yok. Yağ kas oranım rezalet. Hocam şoka girdi yani. Bir bana bakıyor, bir yağ oranıma bakıyor. Bir bana bakıyor, bir yağ oranıma bakıyor falan. Gerekli.
Evet Hilal Hanım. Geçmiş olsun. Şikayetiniz nedir?
Sivilcelerim falan diyormuş. Hmm, spor yapmamda bir sorun yokmuş ya. Pilates yaptığım için falan hani böyle çok aşırı kas ağrınız olur dedi. Ama onun dışında bir sorunum yokmuş. Ama kas enzimlerim için tahlil bakabilirmişiz.
Tamam uzanın, ben şöyle muayeneye alayım sizi. <laughs> Öh, eski günler özlemişiz. Burası da ne tatlı bir yer ayol.
Evet, çok tatlı.
Baksana. Güzel.
otuzda devam edeceğiz.
Aynen devam yani. Güzel.
Arttıracaktı normalde dozumu.
Hmm.
Ama ben çok kurudum. O yüzden arttırdım. Ellerime de krem gelecek. Çok kötü ellerim. Ellerim çok kötü. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu şeyden. Elim çamaşır suyu koyacağım diye söyleyeyim. Doktor kullanıp sen niye gidiyorum tamamen temiz.
Doktor bey, ben biraz çamaşır suyuyla temizliyorum ellerimi. O kadar.
Aynen öyle. Var tamam. Su da var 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 gel. Çünkü sen burada oturuyordun o kediyle. Orada hatırladım. <laughs> Tuğçe'nin burada bir kedi dostu var bu su eczanesinin önünde.
Hayri neredesin?
Takılıyorlar normalde. Ama şimdi yok. Merhaba.
Böyle bak.
Hoş geldiniz.
Tamam, ne işe yarıyor şimdi bu?
Termal su işte böyle yüzünü nemlendirmek için sıkıyorsun.
Arkadaşlar bugün Leroş'un termal suyunu deniyoruz. Direkt böyle sıkıyor muyum?
Aynen direkt sıkıyor. otuz santim falan.
Ay.
<laughs>
Ay <laughs> kediler olur ya. otuz saniye mi? Bütün yüzüm yıkandı şu an.
Aynen. Tabii tabii. otuz santim uzaklıktan dedim ama sen istersen otuz saniye boyunca sıkabilirsin.
Ha. <laughs> otuz santim. Şöyle işte. Göz kararı. Ne işe yarıyor?
Nemlendiriyor.
Aa.
Tabii. Özellikle yazın çok güzel olur bu. Yazın böyle dolaba koyarsın bunu, böyle şey yaparsın.
Lütfen gibi kremini sür, nemlen. Aa, soğuk soğuk güzel gelir.
Soğuk soğuk hem nemlendirir.
Öyle güzel. Üstüme de geldi.
Ölmezsin.
Bakacağım. Şekerim ya, eriyebilirim.
Kremleniyorum.
Böyle ulu orta insan içinde zart diye çıkarıyor. Lip balmını sürüyor, el kremini sürüyor, yüz kremini sürüyor. Kremleri de böyle şey. Diyorum ki normal bir el kremin var mı? Hani böyle kozmetik, böyle güzel kokan normal bir şey. Çıkarmış Advantan diye bir şey. Ha. Yok Hametan, yok Advantan.
Çantamda ne var yapayım mı?
Ne Advantan mı? He valla.
Bak çantamda ne var olduğunu gör. Ne var olduğunu.
Çantamda ne var? Ne var çantamda?
Bak kartlık. Bir de şarj aleti var. Normal insanlarda bulunan şeyler olarak.
Sonra
Onun dışında bu vardı. Hametan. İşte <laughs> Advantan.
ekibe bak.
Bir tane daha lip balm. Bir de şey.
Ve aramıza yeni katılan.
Artık bunu da yüzüme sıkarım. Tabii bir de normalde şeyim oluyor. Bitti diye yenisini aldım. Bir de güneş kremi var.
Yani herhangi bir krem ihtiyacım olursa sana soracağım artık.
Sor. Ama öyle parfüm falan el kremi bizde artık yok.
Hiç yanına bir şey almayacağım.
Bizde böyle şeyler.
Yok evet Advantan diyorum ki normal normal krem diyorum yani.
Bana diyorlar ki Hilal nemlendirici önerir misin? Ben öneririm de ben Hametan kullanıyorum. Selam. Dün en son kızlarla beraberken çekmiştim. Sonra anneme gittim. Orada falan işte böyle annemlerle sohbet muhabbet çekemedim. Size bu kaşımı açışımı gösterecektim ya. Onu da göstereyim. Bugün birkaç bir şey daha çekeyim. Ondan sonra bugün vlogu kapatayım dedim. Çünkü kaşımı nasıl açtığım çok soruluyordu. Kaşımı çok uzun zamandır açmıyorum. Şu an rengi çok koyu geliyor bana. İnsanın kendi kaş rengi nasıl yakışmaz bilmiyorum ama ben kendi kaş rengini çok yakıştırmıyorum. Daha önce benim çok kötü kaş açma <laughs> serüvenlerim oldu. Bu sefer umarım doğrusunu yaparım. Selam Eracığım. Bunun için şey kullanıyorum. Bu Refectocil. Refectosil'in ee, bu kaş açıcı <laughs> kitini kullanıyorum. Size şunu göstermem lazım. Böyle durmuş beni izliyor. Böyle durmuş beni izliyor. Ben bunu böyle birkaç dakika bekletiyordum. Sanırım sorun bu. Hemen sürüp silmek gerekiyormuş. Şöyle şu boyutta bu şeyden koydum. on beş yirmi damla da bundan damlatacakmış. Şöyle bir fırçayla kaşımı şöyle şöyle tarayacağım.
Bu arada artık kaşımı kendim almıyorum. Ee, hiç ellemiyorum o yüzden. Şekli falan şu an çok mükemmel değil ama toparlıyor bayağı. Ben bunu böyle bir iki dakika bekletiyordum normalde. Ama kaşımı alan yerdeki hanımefendi kaşımı açtığında aynı bu markayı, bu ürünü kullanıyor da. Çok kısa bir süre içinde böyle sürüp neredeyse bir dakika içinde hemen siliyor ve böyle teker teker yapıyor ki kaşı aynı anda yapmıyor. Pamuğu açmamışım. Sileyim mi acaba? Şöyle bir terse döndürüp bakalım. Güzel sürememişim. Bazı yerler açıldı, bazı yerler açılmadı. Bu arada ben uzun süre açmamın sebebi bir ara aşırı uğraşmıştım. Çok koyu oldu, tekrar açtım, açtım, çok çok açıldı, tekrar koyuldum falan. O yüzden çok kızıllaşma olmuştu kaşımda. Biraz kaşım kendine gelsin diye bayağıdır açmıyordum. Ama hala kızıllaşma yapıyor olabilir kaşımım. Valla ne yalan söyleyeyim, bir tık kızıllaştı. Ben öncesinde kaşımla çok oynadığım için, yani hala o kızıllaşmaları geçmediği için. Ama daha şimdiden ifademi yumuşattı bence. Ben şu görüntüyü buna tercih ederim. Böyle kaşımın şekli de böyle ya, çok sert görünüyor. Böyle daha iyi bence. Sizce? Yoruma yazın. Şöyle terse terse yapıyorum. Bu arada çok fazla şey mesajı alıyorum. Seni, sen niye Roaccutane kullanıyorsun? Senin ihtiyacın yok ki bakın. Bunlar iyileşmiş halleri tabii ama bence sivilce lekelerimden anlayabilirsiniz. Alnım çok iyi durumda ve maske yüzümü kapatıyor diye belki öyle düşünüyor olabilirsiniz ama benim yanaklarım ve şu bölgemde özellikle yanaklarım çok sorunlu. Bence yumuşattı ifademi. İyi oldu. Alo? Ha, geldin mi? Hemen açtım. Aa, şu paketleri açacaktım. Onları da beraber açalım. Hadi şöyle birkaç tane anneme gelen kargoları getirmiştim. iki üç parça bu. Nasıl olmuş kaşlarım?
Güzel, çok temiz.
Şey, aşırı açmadım.
Çok iyi olmuş.
Sence peki kızıllık var mı?
Hayır yok.
Ve düşün, benim kaşım siyah oldu. Sonra onu sapsarı oldu. Sonra tekrar açtım. Bir hafta için.
Çok güzel, çok orantılı açılmış. Bir bak bakayım.
Aynen, bir hafta içinde dört kere falan yapmıştım. Yine
Sanki bu böyle çok dikkatli bakarsan bir tık daha koyu gibi ama.
evet, çünkü bunu ikinci sefer yapmadım.
Ha. Ama yine de çok belli olmuyor.
O yüzden.
Güzel bence.
Onu şey yapabilirim, düzeltebilirim yani. Bütün kargoları açmayacağım. Sadece anneme yeni gelenleri açacağım. Çünkü hepsini açamam.
Şöyle Caudalie, Caudalie ailemi gerçekten çok seviyorum. Çok tatlılar. Sena geldi galiba. Bakın kim geldi.
Merhaba.
Evet, kim geldi? Hemen şunları göstereyim.
Tamam hadi.
Bitiyor.
Tuğçe bir de o zaman sen de biraz.
Dur dur bitiyor. Ben de geleceğim.
Tamam sana yok, çok anlatırım, sorun yok.
Ben siz konuş. Ben siz konuşmayın. Caudalie'yi gerçekten çok seviyorum. Şöyle bir paket gelmiş. Bakalım. Sevgili Hilal, ailemizin parçası olarak rutinde temizleyicilerden daha fazla ihtiyaç duyacaksın. Bu paketi cilt tipine özel. <laughs> Birkaçı. Ya çok tatlı. Roaccutane kullandığım için bana özel bir kit hazırlamışlar. Hassas ciltler için. Nemlendirici. Bir dakika dur bakayım, çok merak ettim bunu. Bir Roaccutane kullanıcısı olarak bunu diyor çok iyi kullanacaksın. Cildin ve ellerinden cildin ve ellerin için serumdan önce uygulayabilirsin diyor. Hmm. Aa, bu çok iyi bir şey. Organik üzüm suyuymuş bu. Zaten Caudalie işte böyle üzüm bağlarından, üzümden elde edilen bir marka ya. Çok hoşuma gitti. Bu kesinlikle kullanacağım. Vinosource Serum Grapefruit ile güçlerini birleştirip yeni tüm kuru bölgelerinden kurtaracak. Ben zaten Caudalie'nin bu Vinosource, Vinosource serisini aynen çok severek kullanıyordum. Çünkü bir nemlendiricisi var. Bayılıyorum ona. üç, üç böyle kavanoz falan bitirdim. Ama serumunu kullanmamıştım. Bunu kullanacağım. Nemlendirici kremle desteklemeyi unutma diyor. Bu dudak nemlendirici sakın yanından ayırma. Bunun farkını diğerlerinden anlayacaksın demiş. Bu da göz kremi. Göz kremi bitmişti. Çok iyi oldu gerçekten. Bu el kremini çok övmüştü gerçekten. Kendisi de Roaccutane kullanıyormuş. Dert ortağım. Ve böyle bir nem maskesi var. Gerçekten Roaccutane kiti olmuş. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Caudalie ailem, kalp ben. <laughs> Sonra şöyle bir Perwoll. Bunu, e, bunu annem benden almaya çalışıyor. Size göstereyim. Sonra anneme vereyim. Perwoll'ün yeni galiba. Çiçek kokusu. Güzel koku. Ben hala yüzde yüz koku almıyorum ama gayet böyle fresh şey bir koku. Birazcık paketlere dökülmüş. Sonra benim en son alışveriş videomdu galiba. Onda da gösterdiğim en sevdiğim maskeler var ya, böyle defalarca bitirdiğim, çevremdeki herkese aldırdığım, benden görüp alan, bir sürü memnun kalan, bayılan takipçilerim var biliyorum. Bana böyle <laughs> maskelerden göndermişler. Çok teşekkür ederim. En sevdiğim bu. Buna bayılıyorum. Bu kahverengi kıyafetlerle çok güzel oluyor. Bu her şeyle kurtarıcı. Böyle gri maske, gri şallarla falan çok güzel oluyor. Buna bayılıyorum. Umarım keyif almışsınızdır bu videodan. Dediğim gibi biraz hamlamışım dışarıda vlog konusu. Çünkü dışarıda olmayı unutmuşum aslında. Ama eğer bu videoyu beğenirseniz daha güzel vloglar çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra nasıl videolar istersiniz? Onları da yoruma yazmayı unutmayın. Çünkü içerik konusunda tıkanıyorum bu aralar biraz. Öyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.